Veliler içeri girmeyecek. Bakın böyle.
Koronavirüs sürecinde başlayan uzaktan eğitimin ardından kademeli şekilde yüz yüze eğitim başladı. Yeni dönem eğitim öğretimde öğrenciler ve veliler ara tatilinin ne zaman olacağı haberini bekliyorlardı. Konuya ilişkin Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, pandemi gölgesinde devam eden eğitim sürecinde ilk ara tatil hakkında açıklamalarını yaptı. on altı Kasım Pazartesi itibariyle başlayacağımız ara tatilde öğretmenlerimiz mesleki gelişim programlarına çevrim içi ortamda katılabileceklerdir. Kendilerine şimdiden iyi ve verimli bir mesleki gelişim dönemi diliyorum. Çocuklar beni okulda görür görmez, "Hocam ara tatil olacak mı?" diye soruyor. Meraklarını giderelim. Yavrum, ara tatiller hakkınızdır. Elbette olacak. on altı Kasım Pazartesi günü tüm öğrencilerimiz için bir haftalık ara tatil başlıyor. Şimdiden iyi ve sağlıklı tatiller diliyorum ifadelerini kullandı. Ara tatilin yanı sıra iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim yılında öğrencilerin tatil yapacağı tarihler şu şekilde sıralandı. Birinci ara tatil on altı yirmi Kasım, yarı yıl yirmi beş Ocak beş Şubat, ikinci ara tatil on iki on altı Nisan, yaz tatili başlangıcı ise on sekiz Haziran. Öte yandan Bakan Selçuk, ara tatil sürecinden öğretmenlerin mesleki gelişim programlarına çevrim içi ortamda katılabileceklerini de duyurdu.
Bunu velilerin görüşleriyle, öğrencilerin görüşleriyle, öğretmenlerin görüşleriyle desteklemek niyetindeyiz.